Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar Larin'den TikTok izleyeceğiz. Yeni serimiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni yeni videomu daha göndermedim. Ona daha başlık yazmadım. Daha demin çektim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yeni video geliyor. Uzun zamandır video çekmediğim için bugün o e, iki video çekeceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar YouTube kanalını Larin'den izlediğimiz için Larin'e like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen şimdi videomuza geçelim.
Pourquoi Nutella ne remplace pas l'huile de palme?
Reklam çıktı. Evet arkadaşlar, videomuzu izliyoruz. İstiyorsanız buraya geçebilirim. Evet, başlıyor. Oha, güzelmiş. Bunu sevdim arkadaşlar. Hepsini mi kestin? Helal olsun, hepsini kesmiş. yüzde elli. Ama bu
Videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
<laughs> Oo.
Меня покорила.
Aha, lan on dört yüklüydünüz. Nasıl yaptınız böyle bir şey? Hepsi sırayla öldü. Tekrar yeni tekrar öldürsün. <laughs> Şanssızlığa bak. <laughs> Yapacağım buydu yani. Oy, bunu yenersiniz. Yenemediniz deme. Ben yüklüydünüz, adam sıfır yüklüydü. Nasıl yenemediniz? Oo arkadaşlar, güzel yaptı bu TikTok videosunu da beğendim. Reklam çıktı arkadaşlar. Ne oldu? Hepsini öldürdün mü? Mike lan yapmayın, yirmi bir yüklüsün. Sıfır yüklü. Şu anda ne olacak?
Dondulamanda, şondulamanda, zanga banga pondulamanda.
<laughs> Bu arkadaşlar herhalde ters yapmış. Öyle çıkmış, ters değil. Bu ne? Anlamadım bunu. Evet, rozalar. Aralarında sanırım bir, evet bir roza daha var. Bunlar ne yapıyorlar? Anlamadım arkadaşlar bunda. B S C sinir bozulmalar.
<laughs> Yok, Colt hepsini kesemezsin değil mi? Colt böyle bir şey yapamaz. Gücü yok. yirmi beş can lan, vurun şunu. Oha, adam alacak. Yapmayın. Lan dört seviyesin.
Now that was a lot of damage.
Bu ne? Hadi geçmiştir. Ne zaman moralin bozuk olduğu zaman bu videoyu izle.
Ne tarafa dönersen dön papan arkandadır.
<laughs> Kendini aldı. Çok akıllısın da şimdi sen oradan nasıl çıkacaksın? <laughs> Onda on yaptı o. Lan bomboş kale. Git at bunu. Helal ya ya. Sonunda be. Aa, Gale, Shelly, Jackie. Bunlar arkadaşlar eskiden çok moda karakterlerdi. mister P. Değil. He arkadaşlar bunlar zamanları anlatıyor. Yok, üç kişinin arasından gol olmaz. Yok yok tamam atamadı. Helal, üç kişiden gol attı lan. Bu golü hak ettin. Nasıl bir hareketti o? Tek bike, bird, tutuyor. Bu robotları gösteriyor herhalde. Ama robotlar Carl var. Ee, Carl'dan başka yok herhalde. <laughs> Tik. O kadar arkadaştım be. Git ultiyi şuraya atsana. İki canlısı, yedi canlısın, yapamazsın bunu. Oha. Kardeşim helikopter. Ha, Mike'a bakın. Arkadaşlar bu Mike'lar ve Leon'lar çok iyi değil bunu izleyenler. Bunlar pro ama siz daha prosunuzdur. Yaparsınız diye inanıyorum. Serdar ağlama.
Nefes gibi dolmalısın.
Bu kız arkadaşım ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Ben şişko değilim.
Aynen aynen değil. elli beş kilosun. Bence şişkosun.
Ya şişko değilim.
Sinirlendin mi sen? Şaka yapıyorum aşkım benim. Ben kiloya takılan bir insan değilim ki zaten. <clears throat> Küfür mü öğrendin lan sen?
Bak küfür ederim sana.
Et bakayım.
Bak ederim, çok alınırsın.
Et et bakayım.
Tavuk.
Tavuk mu? Alındım bak şimdi. Nasıl tavuk dersin ya? Senden tavuk oğlu tavuk.
Abim ciddi bir şey yazıyordur. Sana sohbet sesli alacak olan ben. <laughs>
Hapşu. Hapçu. Hapçu. Haçu. Haçu.
Mike'lar bozdu. Kızım. Var ya. Hızlı silah şöyle var. Bibi. Bibi başla. Bibi'yi gösteriyor sadece. Evet, çok saçma. Buji karışımı diyor. Çok güzel bir şey olurmuş. Arkadaşlar eskiden karıştırma da vardı.
I feel like the queen bee. Don't call me honey. Let me be.
Öğreneceğim. <laughs> Gole bak. Atamadı ama. Penny yenersin, dokuz yüklüsün. Yenemedi. Ama bu Crow ya. Niye böyle bir şey yapmasın ki?
Mortis. Üçünü birden alacağım mı nakatta? Yapamaz. Yapamazsın dedik, yaptı adam. Aldı. Crow'un bu skinleri çok güzel ya. Space Bull. Harus Bo.
Oh shit. Here we go again.
Bunlar güzel olmuş arkadaşlar. O kadar da kötü değiller. Oo, bunları alamazsın. <laughs> on iki ve beş yükle. Bir dakika, geri aldık. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok TikTok videoları gelmeye devam edeceğiz, edecek. Kendinize iyi bakın. Bay bay.